Hangi ehliyet ile hangi aracı kullanabilirim?
M sınıfı, motorlu bisiklet, iki, üç, dört tekerlekli. Kapsam yok. Deneyim şartı yok. Yaş sınırı on altı.
A bir sınıfı.
yüz yirmi beş cc'ye kadar motosiklet. iki, üç tekerlekli. Kapsam M sınıfı. Deneyim şartı yok. Yaş sınırı on altı.
A iki sınıfı.
otuz beş kilowatt'a kadar motosiklet. iki, üç tekerlekli. Kapsam M sınıfı, A bir sınıfı. Deneyim şartı yok. Yaş sınırı on sekiz.
A sınıfı.
otuz beş kilowatt üzeri motosiklet. iki, üç tekerlekli. Kapsam M sınıfı, A bir sınıfı, A iki sınıfı. Deneyim şartı yirmi dört yaş veya iki yıllık A iki. Yaş sınırı yirmi. B bir sınıfı. Motosiklet. dört tekerlekli. Kapsam M sınıfı. Deneyim şartı yok. Yaş sınırı on altı. B sınıfı. Otomobil ve kamyonet. Kapsam M sınıfı, B bir sınıfı, F sınıfı. Deneyim şartı yok. Yaş sınırı on sekiz. B E sınıfı. Otomobil ve kamyonet, römorklu. Kapsam M sınıfı, B sınıfı, B bir sınıfı, F sınıfı. Deneyim şartı B sınıfı. Yaş sınırı on sekiz.
C bir sınıfı.
yedi bin beş yüz kilograma kadar kamyon ve çekici. Kapsam M sınıfı, B sınıfı, B bir sınıfı, F sınıfı. Deneyim şartı en az B sınıfı. Yaş sınırı on sekiz.
C bir E sınıfı.
on iki bin kilograma kadar kamyon ve çekici, römorklu. Kapsam M, B, B E, B bir, C bir, F sınıfları. Deneyim şartı C bir sınıfı. Yaş sınırı on sekiz.
C sınıfı.
Kamyon ve çekici. Kapsam M, B, B E, B bir, C bir, F sınıfları. Deneyim şartı en az B sınıfı. Yaş sınırı yirmi bir.
C E sınıfı.
Kamyon ve çekici, römorklu. Kapsam M, B, B E, B bir, C, C bir, C bir E, F sınıfları. Deneyim şartı C sınıfı. Yaş sınırı yirmi bir. D bir sınıfı. on altı artı bir kişilik minibüs. Kapsam M, B, B bir, F sınıfları. Deneyim şartı en az B sınıfı. Yaş sınırı yirmi bir. D bir E sınıfı. on altı artı bir kişilik minibüs, römorklu. Kapsam M, B, B E, B bir, D bir, F sınıfları. Deneyim şartı D bir sınıfı. Yaş sınırı yirmi bir. D sınıfı. Otobüs. Kapsam M, B, B bir, D bir, F sınıfları. Deneyim şartı en az B sınıfı. Yaş sınırı yirmi dört.
D E sınıfı.
Otobüs, römorklu. Kapsam M, B, B E, B bir, D, D bir, D bir E, F sınıfları. Deneyim şartı D sınıfı. Yaş sınırı yirmi dört. F sınıfı. Traktör. Kapsam M sınıfı. Deneyim şartı yok. Yaş sınırı on sekiz. G sınıfı.
İş makinesi.
Kapsam M sınıfı. Deneyim şartı yok. Yaş sınırı on sekiz. Gelecek videolarımızdan da faydalanmak için kanalımıza abone olunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.